Sayın Valim, Sayın Ticaret Bakan Yardımcım, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin değerli Genel Başkanı, <clears throat> Büyükşehir Belediye Başkanımız, İçişleri Komisyonu Başkanımız, Sayın Rektörüm, değerli protokol, kıymetli misafirler, değerli iş adamları, kıymetli basın mensupları. Hepiniz hoş geldiniz. Ticaret Sanayi Odası adına ve kendi adıma hepinizi saygıyla selamlayarak başlamak istiyorum. Bu fuarı önemsiyoruz. Şunun için önemsiyoruz. <clears throat> Teknoloji baş döndürücü bir hızla yürüyor. Bunu en iyi tanıdığınız ve tanıklık ettiğiniz yer cep telefonlarınız. altı ay önce kullandığınız telefon bugün eskimiş halde daha yenisi, daha fonksiyoneli çıkıyor. Bu sizin kullanımınız için bir telefon. İçerideki makinalar çok fazla para tüketen, elektrik harcayan, bir sürü malzeme harcayan, ham madde harcayan ve bir üretim yapan ve yaptığı üretimi de en pahalıya ya da en iyiye satabilmek için düzgün, doğru ve daha kaliteli yapması gereken makinalar. Dolayısıyla çok daha dikkat etmemiz gerekiyor. İstanbul'daki, Avrupa'daki bir fuara işletmemizden bu işle ilgili bir kişiyi ya da birkaç kişiyi göndermek maalesef çoğu zaman mümkün olmuyor. Bir bölüm başkanı, bir vardiya amiri, bir bakım şefi, birer tane var, çok yok. Hepsinden ikişer tane yedek alamıyoruz. Dolayısıyla bir İstanbul'a gidip gelmesi birkaç kişinin bir haftasını alıyor. Tekrar gelip burada bunu adapte etmesi daha da çok zaman alıyor. Ama burada, burada makinalarımızı biraz öğleden sonra, biraz akşamüstü işten çıkıp eve giderken, biraz ertesi gün sabah işe giderken görme, bakma, tanıma imkanları var. Dolayısıyla burada gördüklerini iş yerinde arkadaşlarıyla tartıştıktan sonra yarın acaba deyip kafalarına bir şey takıldığında tekrar gelip bakabiliyorlar. Bu her zaman yeni bir makine almak anlamında da olmuyor. Bazı aparatlarla da bunu destekleyebiliyorsunuz, hızlandırabiliyorsunuz. Bu yüzden çok önemli. Biz neredeyiz? Biz Çok şükür hızlı adımlarla yürüyoruz. İhracatın önemli olduğunu, ihracatın önemini yıllardan beri vurguluyoruz. Ve son dönemde bize hem Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin, hem Exim Bank'ın, hem de kamu bankalarımızın ve pandemi döneminde de hiçbir türlü göz ardı edemeyeceğimiz bakanlıklarımızın bize yardımlarıyla biz ihracatımızı neredeyse ikiye katladık. İhracatımız azken kendi insanımıza satıyorduk. Orada olmazsa, bu pazarda olmazsa bu pazarda satıyorduk. Ama şimdi dünya pazarındayız. Varız ve biz bir numara olmak için var gücümüzle koşuyoruz. Olabilir miyiz? Bizim hiç şüphemiz yok. Biz dünya pazarlarında bir numara olabiliriz. Irak'tan başlamak üzere tüm pazarlara göz dikmiş haldeyiz.
Sayın Valim, Sayın Bakanım, Sayın Tim Başkanım, Eksik, Exim Bank Genel Müdürüm, Büyükşehir Belediye Başkanım, İçişleri Komisyon Başkanımız, bildiğiniz gibi belediye başkanlarım, çok değerli misafirlerimiz var bugün. İlimiz için iki önemli konuyu yaşıyoruz şu anda. Bir tanesi fuarımızın açılışını yapacağız. Bir diğeri de Kahramanmaraş'ta Ticaret Sanayi Odası bünyemizdeki Exim Bank şubemizi açacağız. Bu konuda da Exim Bank Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş ihracatına çok büyük destekte bulunduğu için. Hemen hemen ilimizin ekonomideki tarihi gelişimini yaşım itibariyle ve ekonominin içinde olan bir insan olarak çok arkadaşımızdan daha iyi biliyorum burada. Bizler bin dokuz yüz altmış yılı öncesi çeltik üretirdik il olarak. Ovamız oldukça verimli. Daha sonra altmışlı yıllarda Kahramanmaraş pamuk tarımıyla tanıştı. Önemli bir pamuk üretim merkezi olduk. Sonra bunun ticareti başladı. Çırçırcılık, ticaret. Benim dönemimdeki sanayici arkadaşlarım, babalarımızın, ailelerimizin tarımdan biriktirdiği birikimleri sermaye yaparak bizler tekstil sanayine girdik. Ya geldiğimiz noktayı şöyle anlatayım size. bin dokuz yüz doksan yılında Amerika'ya ilk dokumayı kurdum. bir milyon dolarlık ihracat yaptım ve il birincisi oldum. Maraş'ın da toplam ihracatı bir milyon yüz elli bin dolardı.
Şu anda ilimiz bir milyar doları geçmiş durumda toplam ihracatta. Biz de grup olarak iki yüz katına çıkarttık. İhracatımızı ancak öyle birinciliğimizi muhafaza edebiliyoruz. Bu muazzam bir gelişme. Hiçbir zaman bunu, e, küçümsemememiz lazım. Bakınız yedi yüz milyon dolar tekstilde ihracatımız var. Türkiye tekstil ihracatında Sayın Bakanım çok iyi biliyor, tim başkanımız da en büyük artışı yaptı bu sene. Otomotivi de belki geçmişizdir. Bu yedi yüz milyon dolar ihracatımızın ipliğimizin yüzde yirmisini doğrudan biz ihraç ediyoruz. Yüzde yirmisini de kendi ülkemizde kendi halkımız kullanıyor. Diğer yüzde altmışını da dolaylı yollarla ihraç ediyoruz. Yani tekstilin aslında temeli Kahramanmaraş'ta atılıyor iplikle. Bunu da hesapladığımız zaman iki milyar doların üzerinde şehrimizin dolaylı ihracatla birlikte ihracatı var. En fazla ihracat yapan beşinci şehiriz Türkiye'de. Ama onu da hesaplarsak belki İstanbul'dan sonra ikinci büyük şehir olmuş oluyoruz dolaylı ihracatla birlikte. Sektörde yeni bir yatırım hamlesi var Kahramanmaraş'ta. Yani Türkiye ipliğinin yüzde otuz üçünü üretiyoruz ama inşallah bu yatırımlar neticesinde yüzde elliye yakın rakamlara ulaşacağımıza inanıyorum.
İstanbul ve Gaziantep'in Tekstil Başkanı, Exim Bank Genel Müdürümüz, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri Türkiye İhracatçılar Meclisi ve şahsım adına saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Evet, çok önemli, dünya için son derece önemli bir sürecin sonuna doğru gidiyoruz. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir birbirinden farklı iki dönemi yaşadığımız ve asla unutmayacağımız bir dönem. iki bin yirmideki pandemi dönemi bütün dünyayı etkilediği gibi bizleri de etkiledi ve daha sonrasında iki bin yirmi bire de yaşadığımızda gerçekten son derece başarılı, ülkemiz açısından da bir dönem yaşıyoruz. iki bin yirmi bir yılında ihracatımızda Türkiye'ye gösterilen teveccühün şekil bulduğunu ve Kahramanmaraş'ta ya da Türkiye'nin bütün illerinde olduğu gibi ihracata yansıdığını ve çok istediğimiz aylık bazda yirmi milyar doları, yıllık bazda da iki yüz milyar doları yakaladığımız bir yıl oldu. Bu nedenle iki bin yirmi biri asla unutmayacağız.
İçerisinde pek çok başarıların, hikayelerin olduğu bir yıl. Dünyada tedarik zinciri koptu ama Allah'a şükür biz koparmadık. İrade odur ki almış olduğu kararla üretimimizin, ihracatımızın, insanımızın gelişmesine için bu sektörlerimizin çalışmasına devamlılık sağlamak. Biz bunu koparmadığımız için, dünya bu süreci iyi yönetemediği için bugün çok farklı bir tabloyla karşı karşıyayız. Önce navlun, daha sonra ham madde, bugün de enerjide yaşadığımız kriz, dünyada artık yeni maliyetlemenin, yeni üretim merkezlerinin ve yeni bir tedarik zincirinin kurulacağını söylüyor.
İçişleri Komisyonu Başkanım, Sayın Tim Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli Oda Başkanım, değerli Meclis Başkanım, Exim Bank Genel Müdürümüz, İhracatçı Birliklerimizin başkanları, değerli Kahramanmaraşlılar, sivil toplum örgütlerinin temsilcileri fuarının açılışında sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyor. Bu vesileyle ve bu çerçevede Ticaret Bakanlığı ve şahsım adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gerçekten Sayın İçişleri Komisyonu Başkanımızın da dediği gibi, Sayın Valimizin dediği gibi Türkiye'miz o kadar büyük potansiyele sahip ki Kahramanmaraş'ımızda Türkiye'mizin potansiyeline büyük katkı sağlayan şehirlerimizin başında geliyor. Hanefi Başkanımız anlattı. bir milyon dolarlık ihracattan bahsetti. Çok uzak değil, bin dokuz yüz doksanlardan bahsediyoruz. Bugün bir nokta bir milyar dolara ulaşmış bir ihracattan bahsediyoruz Kahramanmaraş için. Sene sonundaki hedef bir buçuk milyar dolar. Yeter mi? Yetmez. Onu da söyleyeyim. Türkiye'nin toplam ihracatı yüz seksen bir nokta sekiz milyar dolar oldu on aylık dönemde. yüzde otuz üç nokta dokuz arttırdık. yüz seksen bir nokta sekiz milyar dolar iki bin yirmi bir yılında on aylık dönemde gerçekleştirdiğimiz ihracat iki bin on dokuz yılının ihracatının da üstünde. Kahramanmaraş niye bizim için önemli? Tekstilin ana vatanı diyebiliriz. Kahramanmaraş'ımıza baktığımız zaman yedi yüz milyon dolarlık tekstil ihracatı yapıyor. Makine konusunda da ilerleme var ama o da yetmez. Bugün Türkiye'nin tekstil makineleri ihracatı bir milyar dolar civarında. Burada teknolojiye ağırlık vermemiz lazım. Burada daha nitelikli, daha büyük makineleri üretmemiz lazım. Bu uluslararası fuar Türk sanayicisinin de aslında Türk makine sektörünün de nasıl geliştiğini görmesi açısından büyük önem var. Açılışı hep beraber gerçekleştiriyoruz. Haydi bismillah.
Model İstanbul'daki fiyatı değil mi?
Ofislerimiz var. Evet. Evet, evet. İhracat da yapıyoruz hocam. Yurt dışına da satıyoruz. Ee, tüm ömürlü parçaları, arızi bakım, periyodik bakım.
Kolay gelsin. Ne kadar toplam ihracatı?
İhracatımız yüzde seksene yakın ihracat oluyor. Yani geçen yıl yaptığımız dört milyon
Ama hedeflerimiz büyüktür diye tahmin ediyorum.
Boya, evet, yani şu an işte kalabalık olacak olduğu Çerkezköy'de. Yerimiz İstanbul'da normalde. Makinelerimiz ilk başlarda çalışıyor.
Biz sizden bahsetmiyor. Yani burada anladığım kadarıyla bayağı dünyada sistemi ele geçirdiniz mi?
Nasılsınız? Merhaba, nasılsınız abi? Sağ olun. Ne için?
Dünyada rakibiniz kalmadı.
Boya makinalarında, indigo boya makinalarında Karl Mayer var. E, terbiye makinalarında da Brückner var.
Peki pazarınız hangi pazarlar?
E, Orta Asya'da çok güçlüyüz. Pakistan, Bangladeş taraflarında.